İstenmiş, evlenmişler. Kitap okurum. Eski Seferihisarlı değil. 1943 Seferihisar doğumluyum. İlkokulu, ortaokulu Seferihisar'da okudum. Liseyi İzmir Atatürk Lisesi'nde okudum. Okuldan sonra iş hayatına girdim. Tarihten bu tarafa hala daha Seferihisar'da çarşıdayım. Babam Balta Mustafa. Seferihisar'ın belli başlı bakkallarından da o zaman. Gırlı Ali, Lako Hüseyin babam. Annemin babaları Mora'dan gelmiş, Seferihisar'a yerleşmişler. Babam da istenmiş, evlenmişler.
Balta Dede'nin kökeni neydi?
Kökeni Seferihisarlı. Seferihisar'a Emir Çaka Bey'in 3 tane komutanı gelmiş. Seferihisar yokken ama daha. Bir tanesi benim babamın olduğu eve gelmiş, yerleşmiş. Bir tanesi Marangoz Mahmutların oraya yerleşmiş. Bir tanesi de hastanenin altında Aguşların oraya yerleşmiş. Bali Bey sonra buradan bir müddet sonra bırakmış gitmiş. Aguşların oraya yerleşen kalmış. Bizim çocukluğumuzda Seferihisar'da genelde tütüncülük, bir de üzüm bağcılığı. Bunun yanında aile tarımı gibi hayvancılık da vardı. Eski Seferihisarlı mı diyeyim yahut da genelde mi? O zamanlar herkes kendi ihtiyacını hemen hemen kendisi yapardı, kışlığını bilmem nesini. Bağın içine nohut ekerdik biz. Kışlık nohutumuzu kendimiz yapardık. Yahut fasulye ekerdik, fasulyemizi. Tarhanasını, bulgurunu bilmem nesini herkes kendi yapardı. İlk beyaz eşyayı biz yapmıştık dükkanda. Radyo satardık, su motorları. O zamanlar ceryan yok, su motorları satıyorduk. Liseden sonra babam bir ara koyunculuk yapmaya niyetlendi, yaptı. Koyunculuk yaparken yalnız dükkanı boşladı. İş biraz tökezledi. Zaten benim liseyi bırakmamın, tahsili bırakmamın nedeni de oydu. Babam derdi, oğlum devam et. Baba bu vaziyette nasıl ben liseye gideceğim, üniversiteye gideceğim. Benim arkadaşlarım hepsi para savuracak bilmem ne, zorla geçiniyoruz. Oğlum tarlayı satarım, kardeşlerimin hakkını yedirtmem istemem falan, vazgeçtim. Dükkana ben geldim. Bilahare mandıracılığa döndük. Hatta dükkana gelmezden önce mesela tütüncülük yapıyorduk. Tütünü sattık mı mutlaka bir mal alıyorduk. Yahut üzümü sattığımız zaman mutlaka bir mülk alıyorduk. Şimdi maalesef almak değil, babasından dedesinden kalanını bile satıyor. Mandırayı kapattıktan sonra zaten hemen hemen emekliliğe döndük.
Kenara çekildik, çocuğa bıraktık, çocuklara bıraktık. 3 çocuğum var, 2 kız bir oğlan. İlk çocuğum kız, babaannemin ismini koydum. Oğlan babamın ismi, küçük kız da annemin ismi. Emine, Mustafa, Hatice. Ben belediye meclisine üyelik yaptım. Tayyar Orhon Belediye Başkanı. O zaman biz Cumhuriyet Halk Partili belediye meclisi üyesiydik. Bir de Sabit Çelikgil, Mustafa Acar. Onlar da Adalet Partisi. Bir olay üzerinde tartıştık. Onların dedikleri doğru. Tayyar dedi, muhasip odasına geçelim yan tarafta. Grup kararı alacağız dedi. Bizim partililer geçtik grup kararına. Ben dedim, ben grup kararına uymayacağım dedim. Ah nasıl olur dedi ya, uymayacaksın. Adamların dediği doğru. O zaman dedi biz seni şeyden atarız, meclisten. Yok dedim, siz atmayın. Ben 3 toplantıya gelmem. 3 toplantıya gelmedi, otomatikman düşerim. Hiç olmazsa onların ağzına sakız olmazsınız. Karşı geldi de meclisten çıkardılar demezsin, denmez dedim. Öyle de oldu, gitmedim. Meclisten düştüm. Ben hiç onlardan faydalanmayı düşünmedim. Belediye buradaydı. Emlak vergileri yatırmaya gidiyoruz. Kuyruğa giriyordum. Bazı arkadaşlar bana diyordu ya ne kuyruğuna giriyorsun? Git başkanın yanına otur, gelsinler senin paranı alsınlar. Ben onu hiç yapmadım. Babamın muhtarlığı döneminde de hiç onu elimde koz olarak da kullanmadım. Hala daha gene de aynı fikirdeyim. Şimdi bir şey yaptığım yok. Genelde kitap okurum, televizyon seyrederim. Kahve alışkanlığım, kahvede sadece dost konuşmaları, arkadaşlarla buluşmak. Oyundur, şeydir. Kahvede öyle bir alışkanlığım yok. Şimdi ben ona muhtar gelse takılacağım. Bunlar şirketten mi diyeceğim ona da ondan. Özlüyorum. Ve aynı şeyi ben sana soruyorum. Sen de özlemiyor musun? Özlüyorum. O dostluklar, o şeyler. Ha bunu söylerken buna sebep olan biraz da teknoloji de oldu. Oturuyorsun evine, televizyondan başka bir şey bilmiyorsun. Veyahut gençlerle oturuyorsun, telefon elinde, kimle oturuyor, kimle konuşuyor hiç o telefonda, akıllı telefonlar her şeyi, dostlukları bitirdiler.